Arkadaşlar merhaba, bugün yeni gelmiş olan 2 kat iksir turnuvasını oynayacağız. Şu anda 12'ye 0 gidiyorum. Bugün size 4 tane farklı deste önereceğim ki turnuvayı rahatça oynayabilmeniz için. Sıralamadaki oyuncuların çoğuna baktım ve en çok kullanılan desteleri seçtim. İlki benim de tercih ettiğim iksir golemi destesi. Şu an en çok kullanılan ve bence turnuvanın en iyi destesi. Siz de deneyebilirsiniz. Bir diğeri şöyle tazı destesi. Alev ve ok var çünkü iksir golemi fazla olduğu için counterlamak biraz zor. Alev ve ok burada çok iş yapıyor. Bir diğeri böyle bir balon destesi. Bu da iksir golemi için tasarlanmış gibi duruyor ama kullanan iki farklı kişi gördüm. Bir diğeri de böyle bir tazı balon destesi. Zaten bunun videosunu çekmiştik. Burada da iş yapacaktır. Şimdi tek desteyle devam etmek yerine bu gösterdiğim 4 desteği de teker teker deneyelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Şöyle kulübeyle başlayabiliriz. Normalde şu an atağa çıkabiliriz ama evet, cadısı varmış. Biraz sakin gidelim. Ne oynadığını bir öğrenelim önce. Rakibin gülüşü de çok korkutucu. Sanki bir şey biliyormuş gibi. Tam anti misin bize acaba? Okum da vardı. Tam olsun. Prens. Oraya bir yavru daha atalım. Tamam, güzel bir atak yaptı. Şu an atağa çıkmanın bir mantığı yok, o yüzden bekleyelim. Hazır iksir golemi oynuyorken aklıma bir şey geldi. Geçen yorumlarda denk geldim. İksir golemi rakibe 4 iksir kazandırıyorken niye kullanılıyor demişti bir arkadaş. İksir golemini öldürmek biraz zor. Yani golemin küçük hali gibi düşünün. Zaten rakip iksir golemini öldürene kadar kuleyi alıyorsunuz. Önce 2'ye bölünüyor, sonra 4'e bölündüğü için bir de öldürmek bayağı bir uğraştırıcı oluyor. Şu an atağa çıkabiliriz bu arada. Alev topunu yanlış kullandı. Dediğim gibi şimdi o adam iksir golemini eritene kadar biz zaten yapacağımızı yapacağız. Şöyle çekelim bir de onu. Şu an ikinci bir alev topu döndü mü bilmiyorum. Atalım. Dönmüş. Ama hala iyi gidiyoruz. Bir tane daha atabiliriz. Şöyle ortadan, evet. Biz atağı kesmeyelim. Mesela prensi var. Sadece o prensle iksir golemini öldürmesi çok uzun iş. O yüzden kart bayağı bir avantajlı.
Şöyle kulübeyi de dikelim. Buradan sonra çevirmesi biraz zor. O da saldı galiba. Tamam, direkt 3 taca gidelim. Yani bence güzel bir deste. Siz de deneyebilirsiniz. Rahatça 12 galibiyet yapılabilir ödüller için. Devamında ise yani snipe yemezseniz, alevli oklu destelere denk gelmezseniz kullanışlı bir deste. Yıldırıma kötü olabiliyor ama bütün birimleri aynı yere spamlarsanız yıldırımı da bloklayabiliyorsunuz. Hadi şimdi diğer desteğe geçelim. Umarım iksir golemi falan oynuyorsundur da güzel olur. Niye bu arada bu kadar mutlusun anlamadım. Şöyle başlayalım. Balon dondurma mı acaba? Evet. Önceden denk geldik mi hatırlamıyorum. Denk geldiysek de zaten güzel şeyler yapmışız rakibe. Ama genelde böyle rastgele spamlayan oyuncular var zaten. Denk gelmemişizdir büyük ihtimalle. Maşallah güzel spamladı. Kanka yarının yok gibi oynama, az sonra kulen gidecek. Neyse ikisine de denk gelsin. Şöyle atalım. O balon bir tane vurdu, çok güzel. Şöyle bir de ok atalım. Tam o yarasalar zaten eritir diye düşünüyorum. Dondurmayı da yanlış attı. Böyle abartılı olmadığı şekilde rakibin de emoji attığı maçlar güzel olabiliyor. Bunlar abartılı mı tam bilmiyorum ama keyifli bence. Sonuçta aşağılama amacı yok. Rakip yaptığı için yapıyorum ben de. Bu arada eşleşme çok da kötü değil gibi. Bana kasırgamız olmadığı için kötü gözüktü ama şu an iyi gidiyor. O balon vurabilir. Kasırgası elinde galiba. Evet, elindeymiş. Kanka ya. Evet, yenilirken bile işte zevk almaya bakalım. Oyun sonuçta. Rakip de aynısını yapıyor.
Şu mezar taşına evet balon dönüyor. Nereden atarsa atsın o mezar taşını koyduğum yerden atarsanız balon illaki dönüyor oraya. Alev topuna bitiyor zaten şu anda. Savunsak yeterli. Tamam, güzel oyundu. Rakibi de beğendim. Oynayışını değil de tarzını. Maç 3-5 dakika daha uzasa biz böyle devam ederiz de. Neyse. Ben diğer desteği yapıp geleyim. Şimdi de biz balon dondurma oynuyoruz. Bakalım yenebilecek miyiz? Böyle bir iksir golemi gelse aslında hem bizi zorlar hem rakibi de. Beyitçi. Duvar yıkıcılığı. İyi bir eşleşme gibi duruyor. Alev topu varsa sıkıntı olabilir. Neyse balonu atabiliriz şu anda. O bomba kulesi yıkılacak sanırım. Ucu ucuna kaldı. Evet, ana kuleye çekebilir şu anda. Çekmedi. Biz de yanlış dondurduk. Rakip aslında anti ama güzel oynaması gerekiyor. Şu an bir balon atabiliriz. Onu kasırgayla neyse çekmeyelim. Zaten dönmedi. Donduralım. Kuleyi aldık. Buradan sonrası onun için biraz zor. Kuleyi vermemesi gerekiyordu. Neyse şöyle kasırga ve varil yapalım. Duvar yıkıcı gelebilir şu anda. Evet. 3 taş deneyebiliriz. Onları bırakacağım. Vursun. O balon bir vuruş daha atsa oraya. Tüh.
Büyülü okçuyla direkt kuleye vurmayı deneyebilir. O yüzden cehennem ejderini şöyle bıraktım. Güzel taktik. Yani yapabileceği tek hamle olduğu için şu anda tahmin etmesi kolaydı. İkinci büyülü okçusu döndü mü bilmiyorum ama dondurdum. Atıcı iki vuruş daha yaparsan bitti. Güzel. Yani eşleşme tam olarak bizde değil ama rakip çok iyi oynamadığı için kazandık. Hadi ben son destemizi yapıp geleyim. Evet, son destemiz sazı. Zaten göstermiştim. Şöyle X'yi falan olabilir diye biraz bekleyeceğim. Bir şey atarsa başlarız. Neyse, barbar atalım. 2.6 can sıkabilir biraz ama alev topunu tam bir yavru atalım. Cehennem ejderini de bırakalım. Şimdi sağ tarafta 8 iksirimiz var. Şöyle de cadıyı hemen atalım ki yarasa çıkartsın. Silahşörünü alev attığımızda zaten avantaj yakalarız. Tam o da olur. Bir de alev atalım. Sol tarafı aldık. Kraliçenin olması güzel oldu çünkü alev ve ok bayağı bir iş yapacak. Bir de döngüye geç geldiği için. Tam ona sadece bir cehennem ejderi atalım. Zaten sağ tarafı illaki alacaktır. Biz 3 taca gideceğiz büyük ihtimalle. Tamam. Ona sadece alev ve ok yapalım. Yeteneği de boşa gitti. Buradan çevirmesi biraz zor bence. Tamamen antiyiz. Alevi tamam saldı.
Yani biraz şanslıydık diyebiliriz sanırım. 4 tane deste değiştirdik. Hepsi de güzel eşleşmeler geldi. Rakibin de pek yapacak bir şey yoktu zaten. O da yenilmenin keyfini çıkarttı. Yani umarım video hoşunuza gitmiştir. Birini beğenmezseniz diye 4 tane deste önerdim. 12 galibiyeti rahatça yapabilirsiniz bence o destelerle. Birinci de şu an 26 olmuş. Tamam. Sonra buna devam ederiz. Şöyle bir eşleşmelere de bakalım. Evet, deste değiştirsek bile güzel eşleşmeler çektik. Öncesinde de zaten iksir golemiyle oynamıştım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.